Çocuklar gördünüz mü? Bakın ben ne aldım. Ela'yı ve arkadaşına çocuklar gelin gelin. Bakın ne aldım size.
Anne biz bu ne?
Pembe Ela'nın, mavi Hasan Emir'in.
Bu ne? Bu ne?
Bunlar köpük çıkarıyor, baloncuk çıkarıyor.
E peki nasıl çıkarıyor?
Bak çok güzel.
Nasıl çıkaracağım? Allah'ım yarabbim.
Ben de bilmiyorum nasıl çıkaracağız. Ela'cığım bir bakalım üzerine nasıl kullanıldığı yazıyor mu? Bakalım. Aa, köpük balon çıkarıyor ama nasıl çıkarıyor? Ela bak yavaşça döne döne çıkarıyorsun galiba.
Anne ben biliyorum bunları, biliyorduk galiba. Anam.
Hah, öyle döndürerek çıkarıyorsun galiba Hasan değil mi? Sonra böyle elinden böyle sallıyorsun Ela. Sa- dur ben bunu tutayım. Dur dur anneciğim dur. Heh, öyle bak sallıyorsun.
Ha.
Bunu ben tutayım, bunu ben tutayım. Bak dökülmesin. Hasan Emir sen de onu bana ver.
Oo, çok fena.
Heh, ben bunları tutayım.
Evet.
Vay Ela'nın ne kadar çok. <laughs> Aa, Hasan Emir'in çubuğu koptu.
Adam yüzüme çıktı.
<laughs> Yavaş. <laughs> Takılıyor mu Hasan Emir?
Takılıyormuş.
Vay Ela güzel mi? Beğendin mi? Hadi bakalım.
Beğendim.
Şuna böyle batır çıkar.
Bir daha ben de batırayım.
Evet Hasan Emir de batırsın. Ela dur ben geleceğim bakacağım. Vay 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 ne kadar çok köpük çıkarıyormuş ya. Hasan Emir de çıkarıyor. <laughs>
Hadi.
Ay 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 en büyüğünü mü en büyüğünü mü hangini yakalıyorsunuz?
Hadi.
Hadi bakalım tekrar batıralım.
Anam.
Evet.
Çıkamıyorum.
Ela da batırsın. Tutun bakalım elinizle beraber. Tutun kendiniz yapın ama yan çevirmeyin tamam mı? <laughs> Ne kadar çok baloncuk çıktı ya. Çok güzelmiş bu makina. Çocuklara eğlence işte çok güzel. Hasan Emir çubuğu yamuk geliyor senin, dikkatli ol biraz.
Ben bildim.
Ela sakın bak çubuğunu yan getirme tamam mı? Ah, yüzüme getirdin Hasan Emir. <laughs>
Özür dilerim abla.
Ne kadar güzelmiş. Birazcık hızlı savurtmanız gerekiyor. Vay vay. <laughs>
Anam benim çubuğum çıkıyor.
Ay ay yavaş yavaş Ela yerlere döküldü ama birazcık yavaş yap anneciğim. Vay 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 arkadaşlar gördünüz mü ne kadar çok.
Ay bekle beni baloncu.
<gasps> Ela elindeki hay Hasan Emir. <laughs> Bak elinizdeki suya yan getirmeyin ben tutayım Ela.
Nay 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 nay.
Ela yavaş yavaş.
Nay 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 nay.
<laughs>
Abicim abicim.
Vay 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 ne kadar çok baloncuk çıkıyor arkadaşlar. Bir de yakından bakalım şimdi durun bakalım. Ela bakayım dur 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 dur. <laughs> Çok güzel ya. Nerelere kadar uçuyorlar bakın. <laughs> Korktum.
Anam.
Ay ne oldu? <laughs> Çabuk uçtu gene. Dur ben bunu tutayım sana Hasan Emir. Sen onu tak. Çok sallama ama tamam mı? Bak böyle kopabilir. Ela sen de koptu mu seninki de? Ela'nınki kopmamış. Vay vay vay. <laughs> Çok güzel bir eğlence ya.
Ben böyle ben çünkü.
Çok güzelmiş ya. Arkadaşlar siz de böyle alıp oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyuncakmış. Çok eğlenceli.
A- aşağıdan like kısmından basıp alabilirsiniz.
Evet. <laughs> Hasan Emir. Bana vay vay vay.
Anam artık oynamayacağım. Anam.
<laughs> Hasan Emir kılıç gibi sallarken hep yamulttu çubuğu. Hani Hasan Emir birazcık böyle şey yap.
Ne?
Yumuşak yap. Bir kere de ben yapabilir miyim?
Yap.
Ben çok merak ettim. Hiç yapmadım. Hiç böyle benim bir baloncuk makinem olmadı biliyor musunuz?
Basıp.
Arkadaşlar dur bakalım.
Oo yok bu.
Wow!
<laughs> Dur bakalım üfleyelim nasıl olacak?
Ben patlatacağım.
Üflemekle de oluyormuş Hasan Emir. Üfleyin bakalım.
Evet.
Yavaş yavaş dökeceksin anneciğim, yavaş.
Gitti.
<laughs> Tarlaya gitti, bamya tarlasına.
Dur bekle sokayım şunu.
Tamam. Ela kılıç gibi sallıyorsun. Nasıl yapıyorsun sen onu öyle ya? Ela seninkini de üflemek istiyorum bir kerecik. Hasan Emir yavaş yavaş. <laughs> Üflüyorum. Vay, gördün mü? Ela yakalasın.
Anne.
Çok güzelmiş ya.
Ben oynamıyorum. Alayım.
Harika bir oyuncak.
Woo. Ah, en büyük. Ana. Hasan Emir abini oynatacak mı? Woo.
Hasan Emir kılıç niyetine kullanıyor. Her seferinde o kadar çok baloncuk çıkıyor ki hep yakalamaya çalışıyorlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün benim kitaplarım geldi babaanneme.
Efendim.
Onu da şimdi çekeceğiz.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bay bay, görüşürüz.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bakın benim adım Kral Hasan Bey.
Hoşça kalın.
Bay bay.